İskenderun Belediyesi tarafından düzenlenen 4. Kitap Günleri Fuarı geniş katılımla gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın talimatlarıyla gerçekleştirilen Kitap Günleri gene yoğun bir ilgiyle karşılandı. Anıt alanında gerçekleştirilen kitap fuarının açılışına İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belen Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, AK Parti Hatay Milletvekilleri Hacı Bayram Türkoğlu, Abdülkadir Özel, CHP Hatay Milletvekilleri Suzan Şahin ve Serkan Topal, AK Parti İl Başkanı Adem Yeşildal, Altınözü Belediye Başkanı Rıfat Sarı, Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, Reyhanlı Belediye Başkanı Mehmet Hacıoğlu, İlçe Jandarma Komutanı, Siyasi Parti İlçe Başkanları, İskenderun Belediyesi Meclis Üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Mehteren takımının marşlarıyla başlayan açılış, daha sonra protokol konuşmalarıyla devam etti. Kitap fuarının açılışını İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı yaptı. Göreve geldiğimiz günden bu yana yaptığımız kitap fuarlarının geleneksel hale gelmesini temenni ediyorum dedi.
Bugün açılışını hep birlikte yapacağımız İskenderun 4. Kitap Günlerine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben şundan son derece mutluyum. Göreve geldiğimiz günden bu yana yaklaşık işte 3 yılı bitirdik, 4. yılın içerisindeyiz. Her yıl bir ve birden fazla olmak üzere kitap günleri yapıyoruz ve her geçen gün hem İskenderun'umuzda hem 15 ilçemizde ve çevre illerin katılımları, yani yaklaşık günde 20-30 binleri bulan ziyaretçi oluyor ki hem buraya katılan kitap evlerimizin, yayın evlerimizin, yazarlarımızın hem de kitap severlerin çok yoğun teveccühüne sahip oluyoruz. Bu da bizleri son derece bu işleri tekrardan yapmamıza sebep buluyor.
CHP Hatay Milletvekili Serkan Topal yaptığı kısa konuşmasında bizlerin burada olmasının tek nedeni kitaptır. Mutlaka okumak lazım dedi.
Hakikaten bizim burada olmamızın tek bir nedeni var, o da kitap. Okumak lazım, okutmak lazım ve bu konuda bütün çocuklarımızı bu konuda gerçekten eğitmek lazım.
CHP Hatay Milletvekili Suzan Şahin, Atatürk'ün önemli bir sözünü hatırlatarak kitabın mutlaka okunması gerektiğini vurguladı.
Her Kasım ayında, her siren sesinde yeniden doğan kahraman Mustafa Kemal Atatürk'ün 84. ölüm yıl dönümünün arefesinde bir araya geldik. Onun gösterdiği ışıkla Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılmak üzere mücadelemiz devam ediyor.
Onun ışığı içerisinde bugün kitap günlerini de sizlerle yeniden hatırlatma yaparak anmak istiyorum. Kitap hayattır, hayat kitaptır. Yüce Atatürk demiştir ki, kitap okumayan insan kör, dilsiz, sağırdır.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel yaptığı konuşmasında İskenderun ile ilgili olan birçok sorunun çözümü için çalışmaların sona geldiğini belirtirken bölgenin meselelerine muhalefet yapan herkese teşekkür etti.
Şükranlarımı sunuyorum ve demin özellikle demokratik kültür içerisinde oy birliğiyle çıkarmaya özen gösterdiği kararlarla şehrimize sunduğu hizmetlerden ötürü de şükranlarımı arz ediyorum.
AK Parti Hatay İl Başkanı Adem Yeşildal, Hatay'ın gözbebeği İskenderun'da açılan kitap fuarının bölgemize önemli katkı sunacağına inancım tam dedi.
Bir faaliyeti şu anda icra ediyoruz. Aslında katılım da o anlamlı faaliyetin bence çileği oldu, taçlanmasına vesile oldu. Milletvekillerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
AK Parti Hatay Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu, okumak dünyanızı değiştirir, kitap hayattır dedi.
Okumak, bilgi insanı her zaman güçlü kılar. Hazreti Ali radıyallahu anh bana bir harf öğretenin kulu kölesi olurum demiş. Hep hatıralarımızda eli öpülesi öğretmenlerimizin öğrettikleri var.
Son olarak İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, benim kitapla ilgili bir hayalim vardı. Bu hayali Üsküdar'da gerçekleştirdim. İnşallah İskenderun'da yapılan kütüphane sabahlara kadar açık kalır dedi.
Numunesi bir kentte, o kentin bir ilçesinde böylesine güzel bir fuara, böylesine güzel bir açılışa ve böylesine güzel bir katılıma tanıklık etmekten ilçenin yöneticisi olarak, merkezi idare temsilcisi olarak çok mutlu olduğumu, çok memnun olduğumu belirterek sözlerime başlayayım. Sonrasında da bu medeni müşterek platformu kuran paydanın kitap olmasından da ayrıca bir sevinç duyduğumu ifade ederek devam edeyim. Türkiye bilinenin aksine kitap basımında, kişi başına kitap sayısında son yıllarda ciddi gelişmeler kaydediyor.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise tüm katılımcıların hayırlı olması dilekleriyle kurdale kesimi yapılarak fuar alanı gezildi.
Evet, merhabalar. Geliyor görün. Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Yapılacak. Hayırlı olsun. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Merhaba. Bugün hızlı geçiyoruz, ayrıca geleceğiz. Hayırlı olsun. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Nerede yaşıyoruz?